Ya evde iyice hastaneye döndü ha. Nasıl kalacak o kadar insan?
Oğlanlar bir odaya, kızlar bir odaya artık. Ne yapalım?
Ya kızlar, şu işinizi bir bırakın da şuraya geçip bir konuşalım sizinle. Gelin hadi. Geç.
Senin bir derdin var Hüsnü abi.
Hadi geç.
Ne oluyor sabahtan beri dalıp dalıp gideyim?
Ya oturun hele. Bak. Ben artık kendimize bir yol çizmenin zamanı geldi diyeyim kızlar. Hı. Ya hepimizin vakti geldi artık.
Ne vakti Hüsnü abi? Ne geveliğin ağzında?
Ya kızlar siz de eninde sonunda evleneceksiniz. Yaşınız gelmiş geçiyor. Ben de sen böyle bir başına. Ne olacak? Artık evimizi, işimizi, şeyimizi bilmemiz lazım. Ya böyle kocayıp gideceğiz. Bankada mirastan kalan iyice bir miktar da para var. Bununla kendine iş kurar insan. Ya bunların ağız kokusunu çekmeye değmez.
E bari sağ bir kız bakalım abi artık ha?
De git. Hemen lafı neresinden anlıyor ha? Hem sen yarınını bilin mi burada? Ha? Söyle bakalım bana.
Ama bizi sığınma evinden alıp ta buralara getiren Ezo abla. Her şeyi öğreten o.
Ya bak. Sen mecbur değilsin Güldene. Sana hükmüm geçmez. Ama Beşire'nin böyle devam etmesini istemiyorum. Kendi işini şeyini bilsin. Bir yuva kursun. Bebeler olsun isteyeyim.
İyi, size hayatta başarılar o zaman.
Yok sen yanlış anladın Güldene. Ağam lafı başka yere getirecek de ondan böyle konuşuyor. Bir istediği var da yol yapıyor.
Ne diyorsun sen be?
Sizi baş göz etme zamanı geldi de geçiyor bana kalırsa.
Ya kızım manyak mısın sen?
Daha iyisini mi bulacaksın işte, İpek gibi kız.
Ya bak kızı alacağım şimdi ayağımın altına. Sus!
Ana. Ana. Ne zaman geldin ya sen, duymamışım.
Ya geç geldim.
Hayrola?
Takıldım biraz.
Canın mı sıkkın senin?
Yok yok.
Bak, bize mi sıkıldın? Biz kalıcı değilik oğlum. Ama öbür kaçakları bilmem.
Aa, yok abi estağfurullah. Olur mu öyle şey? Benimki başka şey abi.
Ne oldu lan? Kızlar uyurken anlatsana.
Ya bu Beşire çok densiz bir laf etti Güldene ile ilgili ya.
Ne dedi?
Sizi baş göz etme vakti geldi dedi.
Bak sen. E haydi hayırlısı olsun.
Ya yok be abi, olacak bir şey değil ya.
Niye lan? Ey kız.
Günaydın Ömer abi.
Günaydın. Daha iyisini mi bulacaksın oğlum?
Ya Ömer abi ne alaka?